Ay bir tablo için ne de yıprattınız kendinizi. Ay sağlık olsun. Sıkmayın bu kadar canınızı.
Yani babacığım, Tülin iyi ki size bir şey olmamış demek istiyor. Yani baksanıza Zehra resmen hırsızla böyle kafa kafaya gelmiş.
Zehra, kızım inat etme. Hadi gel bir doktora görünelim. Hadi.
İyiyim ben dede. Geçti başımın ağrısı. Ben annemin tablosunu üzülüyorum.
Zehracığım, üzülme. Annemin tablosunu geri alacağız. Ben Ünsal'a haber verdim, gelecek.
Ha, ne güzel. İnsan mı gelecek? Güzel. İşin yoksa bir de onunla uğraş. Şu işe bak ya. Kızım hadi sen yukarı çık istirahat et. Hadi, hadi.
Tamam dede.
Tabloyu dün asmıştınız değil mi?
Evet.
Tam tahmin ettiğim gibi. Çünkü tabloyu daha önce asmış olsaydınız kirden iz yapardı, enini boyunu anlardık.
Hay ben senin enini boyunu alacağım şimdi. Merak etme, az kaldı. Kapa lan çeneni, kapa.
Ünsal, ya siz bu hırsızları bulabilecek misiniz?
Bulacağız, merak etme canım.
Bu cüzdan bile bulamaz be.
Ekrem Bey, size kaç defa söyledim. Buraya bir alarm taktırın dedim. İnat ettiniz.
Sen bana akıl vereceğine işini yap.
Amirim, müsaade ederseniz salondaki herkesi çapraşık sorguya çekmem gerekiyor.
Nasıl yani? Bu şimdi bizden mi kuşkulanıyor? Kardeşim kendi tablomuzu mu çalacağız ya?
Levent, kapa lan çeneni.
Amirim, ben hırkızı gözünden tanırım. Müsaade edin. Jilet mi yoksa?
Çattık yani.
Selam yenge. Amirim. Yalnız bu keltoşun yanındaki çiyan bakışlı kadın var ya, onu gözüm hiç tutmadı. O çok kötü bakıyor. Fettan.
Levent lan.
Tamam o zaman son bir soru. Evde uşak var mı? Yok mu? Koskoca ev. Uşak kolay değildi.
Peki Ekrem Bey, şüphelendiğiniz biri var mı?
Adını, soyadını, hatta adresini de vereyim mi?
Olur, güzel olur. Yazıyorum ben.
Sen ne yazıyorsun?
İşte ad, soyad, ikametgah.
Yaz.
Söylemediniz ki.
Yo, sen yaz.
Kendi adımı yazayım
Yaz sana!
Ben Levent adım.
Bana mı soruyorsun?
Amca ben sizden korkuyorum.
Ben mi çaldım? Çıplak! Ünsal, git tabloyu bul, boş boşuna burada durma, hadi.
Dede, Ünsal hırsızları bulmak için bilgi toplamaya çalışıyor doğal olarak. Yani müsaade et de adam işini yapsın ya.
Sen Ünsal'a fırsat ver deyip duruyordun değil mi?
Evet.
İşte fırsat! Git tabloyu bul, polisliğini ve damatlığını da kanıtla.
Lan ne kadar sinirli adam bu ya.
Ulan Ünsal, nereden bacanak çıktım seninle anasını satayım ya.
Ya hayatım sen dedeme bakma şimdi olayın da etkisiyle böyle tersleniyor.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bir değil, iki değil. Evlendiğimizden beri bu böyle hayatım.
Ya tamam yaşlı adam işte aksi takılma diyorum ben sana.
Canım sevgilim, o bu değil. Benim sinirlendiğim şey benim polisliğimi sorgulaması.
Ha sen buna taktın yani şimdi. Bravo Ünsal ya.
Ya Hale yengeciğim öyle diyorsunuz ama yani amirimin o tabloyu bulamaması gibi bir şey mümkün olmadığından dolayı. Yani Ekrem Bey kusura bakmayın ama yani yanlış konuşuyor.
Sen karışma.
Sen karış.
Peki ben arabaya gidiyorum. Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum sen yine. <laughs>
Tip.
Ya Ünsal tamam. Sakin ol. Sen haklısın tamam mı? Haklısın. Şimdi bırakalım bunların hepsini. Biliyorsun bak konumuz şu anda bu değil. Benim için çok hassas bir konu annem.
Biliyorum hayatım. Biliyorum. Ben de onun için buraya geldim. Merak etme. O tabloyu bulacağım. İnan o tabloyu bulacağım. Ama damatlığımı ve polisliğimi ispatlamak için değil. Annenin güzel hatırası için bulacağım onu.
Tamam.
Canım üzülme sen, tamam mı?
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.